Çok yoruldum ben ya, temizlik yaptım. Oh. Ses mi geliyor Ömür dışarıdan? Bak yine bebek sesi geliyor. Dışarıdan bebek sesi geliyor sürekli. Ağlıyor. Aa, Pikachu bebeği bırakmışlar buraya.
Bırakmışlar.
Al bakayım kucağına kızım. Gel. Ay canım benim ya. Kim bırakmış bunu buraya? Kim bırakmış? Annesi nerede acaba? Ay üşümüş de dışarıda. Canım benim. Acıktın mı sen?
Evet.
Gel bakalım Ömür, onu buraya koy bakayım. Ay çok acıkmış sanırım ya. Ömür buna. Ay Yusuf Aras. Pikachu bebeği kapımıza bırakmışlar biliyor musun? Bak ağlıyor sürekli. Yazık ona. Ay canım. Pikachu bebeği öp Yusuf Aras. Oh öptün mü? Ömür sen de öp. Söyle üzülme, biz senin yanındayız. Sen Pikachu bebeği sevdin mi?
Sevdim.
Yusuf Aras sen öptün mü? Öptün mü bebeği? Ay aç mama düşer. Mama verelim bence, bunun karnı acıkmıştır.
Evet.
Olur mu?
Unuttum.
Hadi şeyde mutfak masasının üstünde mama vardı, onu getirsene kızım. Koş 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 koş. Getirdin mi anneciğim?
Getirdim.
Getir mamasını yedirelim, yiyecek mi bakalım. Ay canım benim, bak nasıl yiyor. Ay bak şapırdatıyor bir de. Çok acıkmış ya. <gasps> Sen nasıl bu kadar acıktın? Kim seni bıraktı bizim kapımıza? Ah bebeğim ya, kıyamam ben sana. Acaba annesi nerede?
Annesi mutfak yapıyor.
Annesi nerede acaba ya?
Annesi gitmiş.
İnsan bebeğini bırakır mı Ömür?
Bırakmaz.
E niye bunu bırakmışlar bizim kapımıza?
Annesi iş yapıyormuş.
Ama annesi iş yapıyor diye bize bırakmaz ki. Bak Yusuf Aras mama yediriyor ona. Heh, heh. Aferin benim oğluma. Heh. Mamasını yedirdin mi oğlum? Sen mi yiyorsun? <laughs> Sen yeme. Pikachu'ya yedir. Heh. Canım benim. Öp bakayım Pikachu'yu.
Ben onu seviyorum.
Hah tamam.
Ben seni seviyorum.
Sevdin mi kızım?
Evet.
Pika pika Pikachu, Pika Pika, Pika, Pika Pika, Pika Pika, Pikachu, Pikachu, Pi, Pika.
Aa Pikachu. Sen bebeğini almaya mı geldin? Tamam. Kim sana dedi bebeğini sokağa bırak diye? Çok yani insan bebeğini bırakır mı hiç?
Bırakmaz.
Ömür git Pikachu'ya kız. Pikachu. İnsan bırakır mı bebeğini?
Bırakmaz.
Kız Pikachu bak kanepenin üstünde oturuyor. Kız ona. Sen de git yanına otur. Sen de yanına otur. Kız ona.
Heh. Niye bıraktın bebeğini de? İnsan bebeğini bırakır mı?
Oh
Ama değil mi yani? Üşümüş bak, yazık ona. Bak burada biz onu ısıttık, mamasını verdik, uyudu. Heh, bak bir de geliyor, senin peşinden geldi. Bak bak Pikachu senin peşinden geldi. Görüyor musun?
Evet.
Heh, alacak mı bebeğini?
Evet.
Ha, alacak, götürecekmiş bebeğini Ömür.
Evet.
Götürmesin ya, bu küçük Pikachu bebek bize olsun, olmaz mı?
Allah.
Niye?
Aa, olsun yerinde.
Alsın mı?
Evet.
Annesi kızıyor bak nasıl bağırıyor üstümüze. Tamam ya, ne bağırıyorsun? Tamam al götür ama bir daha bebeğini böyle sokaklara kapılara bırakma, tamam mı? Heh.